Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Kanalımın ilk oyun videosuna hepiniz hoş geldiniz. Evet, e, Skyblock'la başlamak istedim. Yani niye? Çünkü Skyblock abi. Yani şöyle eğilelim ki aşağı düşmeyelim. İlk videoyu kısa tutmayı düşünüyorum. Çünkü ilk video yani. İlk videonun on beş dakika olacak hali yok ya. Hemen şöyle tak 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 şak tak. Tırpan motoru al. Niye? Bunları büyütmek için. Oley be. Hemen şöyle. Şunları şuraya koysam büyürler mi? Acaba? Bence büyürler. Niye büyümesin? Sonra sen de tak şuraya koyalım. Aynen. Skyblock Shop. Item diyelim. Mesela bundan olsun. Hiçbir şey <laughs> gelmiyor. Niye? Çünkü dört tane var. Skyblock menüde var. Ne var? Abi. Heh. Ee, bir dakika, bir daha açalım. Şimdi dediğim gibi sunucuda olduğum için yani çok bir şey bilmiyorum. Ondan dolayı hep beraber keşfediyoruz. Ha, onda, bana diyor ki on tane odun kır. Kıracağım abi. One minute abi. Her şeyin bir sırası var kardeş. Ben aşağıda taş toplayayım. Lan oğlum. Ha. Allah'ım inşallah aşağı düşmem. Hemen şöyle. on tane oldu. on üç tane lazım. on iki tane. Heh, tamam. Şimdi bunu şöyle. Heh. Evet, ya. Ya bizim şeyimiz burada burada. İki dakika. Şuradan stick yapalım. Tamam. Tamam.
Oley. Şimdi bir şey alabiliyor muyum? Ne açıldığını ben de bilmiyorum bu arada. Ha. Tamam da coin sana koyayım. Ben şimdi normalde hayatta kalmada direkt madene iniyorum abi. E burada maden yok. Baksana altı anasını satayım. Bu pancarlar hızlı büyüyor. Bu pancarlar skor muydu ya? Bizim için. Evet öyle hatırlıyorum ben. Daha önce oynadığıma göre. Daha önce oynadığımda skordu abi. Evet koyayım bir. Sana bir koyayım. Ha ha ha. Neyse komik değildi bu arada. Şakasına gülüyorum. Evet tamam. Yoksa tohum muydu ya? Tohum muydu? Ya bilmiyorum, bakacağız şimdi. Abi on iki tane şeye ne geliyor? otuz tane bu geliyor. İtem satabiliyormuşuz. Ha item satarak oğlum söylesene amına koy. Oh be. iki saattir şunu uğraşıyorum ya. Şükür. Kaç koyayım sana, kaç kere koyayım. Ha ha. Bu items generational. Oğlum. Bak. Ya ne alaka ya? Ha. İtem alacağım ben ya. Heh. Patota alamıyorum. Niye alamıyorum? Bak, oak da alabiliyorum ama para yetmiyor da. O zaman item sattık zaten. Başka bir şey alamıyorum değil mi ben? Skyblock. Ha, tamam bunlar saçma sapan şeyler zaten. Çık buradan. Ha. Benim item almam lazım. Bunu alamıyorum. Blok alabiliyor muyum? Toprağı yüz coin'e satıyor. Götüne koy. Neyse az bir şey şurada kazalım, ben buralara hızlandırırım. Şöyle gidelim Şunlar da büyüse. Oğlum büyüsene. Heh. Oley be, büyüyorlar. Lan büyü lan. Alo. Ha, eyvallah. O bayağı topladık ya. Hızlı büyüyor. Evet. Tamam. Hep satacağım. Muahaha. Tamam. Şimdi kaç tane oldu? Bakalım ne alabiliyoruz. Tamam. elliyi geçmiştir anasını satayım. Ama açmadık daha bunları. Heh. iki yüz tane yok. yüz otuz dört tane var. O zaman iki tane alalım. üç tane alalım. Heh. iki tane geldi. O ne? Çünkü büyüsün bunlar, ağaç olsun. Odun satalım. Dönüştürülmüş odunları satabiliyor muyum acaba ya? otuz dokuz taneyle mesela satabiliyor muyuz? Ha oğlum, yanlış yere bastık. Sell items. Tamam ben. Ha, çevirmeden satabiliyormuşum ama. Tüh ya, keşke çevirmeseydim. Neyse, ben bunları satacağım ama. Oğlum ne oluyor? Bazen kasıyor. Hemen bunları da satalım. Sell items. yirmi üç tane sat. Tamam, şunlardan da otuz dokuz tane. Oh. Kaç tane var şimdi? En yukarıda yazması lazım. Onları alabiliyorum. Aa bak, mesela elli geçmişiz yine. Ha, sağda doksan altı tane varmış. İyi. doksan altı tane var. Aha, büyüdü ağaç. Oley. Ağaçlar ağaç.
altı tane bundan. Abi daha yatak yapmadık, hayvan yok ki. Değerlendiriyoruz adam ha. Allah Allah. Ping var diyor, odun geç geliyor. Böyle bir şey olabilir mi ya? Olabilir. Sell items. yüz on blok. Tamam. Abi şunları da almam lazım artık. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olup like atarsanız çok mutlu olurum. Çünkü ilk videom. Görüşürüz.